Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Light the shit up. Light, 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 light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot.
Hemen.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Ne var ya? Bayıl.
Light, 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 light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Buraya gelin.
Yeah.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bir versus dört Granus'tayız. Bayağı bir gelen var ama şöyle şeyden bir silah bulmam lazım. Al D P, al D P. Oy. Al vektörü, al vektörü. Yelek bulmam lazım. Yeleğim yok. Şöyle şuradaki çatıya çıkacağım hemen. Önümde iki kişi var çünkü. Vurdu mu benim önümdeki adamı? Yok. O da öldü. Rolex. Çatıya çıkmış. Şu bomba oraya gider mi? <laughs> Belki gider. Oy. O da bana bomba çekti herhalde. Ben şöyle bir yelek bulmam lazım. Yeleğimi de buldum. Tamamdır. Çatı fight'ı mı yapacağız şimdi arkadaşım seninle? Smoke da tam yerine atmışım ben.
Hı. Uyanık ya. O senin adamın mıydı? Nereye kaçacağım? Sabahtan beri beni uğraştırırken hiçbir şey yok. Ama kaçmasını biliyorsun. Ayıp değil mi? Şurada baydığım ne yaptı? Uyandırdılar mı onu ya? Oo, çok güzel yedim bu arada. Geçmiş olsun. Uyandırmışlar. Güzel vurdun kardeşim, helal olsun. Kaskım hiç olmasa da ölmüştüm şu anda. Ya vuracaktım ya. Bir çıkamadım oraya ya. Vay, vektörde dört dürbün takılıymış. İyi ki var ya açmamışım scope, yoksa ciciydim. Aa, geri gelmiş mi? Ben sandım adamlar arkamıymış ya. Oy tamam. Yeter ama ya, gelen geçen sniper atıyor. Bıktım ya. Oğlum çok pis bir yerde. Kaçlar ya. Bu adamlar psikopat. Arkada ses var. Korktum be. Adam var. Etrafımı sarmışlar, haberimiz yok. Şuradan bir uzaklaşayım birazcık ya. Arkalanacağım şimdi. Araç geldi, geçmiş olsun.
Benim vurduğum adamlar hiçbir zaman düşmez. Aha, drop geldi. Oh my god, drop. Nereye? Çok pis arada kalacağım büyük ihtimal ya. Öyle hissediyorum. Adam orada mı? Heh, ne oldu? Biraz önce bana sıkıyordu. Sen ne yapıyorsun? Benim kilimi mi çalmaya çalışıyorsun? Çaldı herhalde. Büyük ihtimal çaldı. Normal derken adamı gördüm bu arada. Kayalıklarda. İnşallah o da beni görmemiştir. Bir canı var ya. Çıldıracağım ama. Seni çekeyim. Kuzgun sen ölmeyi hak ettin valla. Kusura bakma. Bir de loot atıyorlar. Derya loot mu atıyor? Ne yapıyorlar? Diğeri geçti, tamam. Alan dışılar. Bu ağacı kim dikti buraya arkadaş, adamı göremiyorum. Bayıl! Çıldırtma beni. Diğeri alana mı girdi ya? Hala yerim çok iyi. O adam... Aa, tamam koşacak. Alana girmiş herhalde. Oo, alan dışı denen adam atıyor utanmadan. Daha neyin lootunu atıyorsun? Arkadaşı tutuyor büyük ihtimal onu. Mermi de kalmadı he. Nasıl yapacağız? Adamlar alana girecek, vektörle vuramam. Aha. Araba gidiyor arkadan. Bunun arkadaşım yoksa. Leş geldi bunun arkadaşı, tamam o. O kaçan yüzde yüz bunun arkadaşı ya. Drop'a gidiyor. Önüme geldi birisi. Ön evlerde adam var. Koş koş, sıkmayacağım. O arabalı adam nereye gitti? O birazcık tehlikeli.
O tepeye çıkan var mıdır? Vallahi var. Koşuyor da nereye gidiyor bu? Bunu baydım. Adamları nerede acaba? Yanında sürünüyor. Yok. Bir canı var. İki onlar, bir eksik. Mermimiz yine yok. beş elli altı mermi var mı? Mermi lazım. Bu arkadaş adamını tuttu. Maşallah bayağı da bir sumuk atmış. Bir tane busum var, onu bir içeyim. Baygın verdi adam. Hemen o tarafa doğru oynayayım ben de ya, dur. O kadar ben baymışım etmişim, sen alacaksın ha, öyle bir şey yok vallahi, kusura bakma. Nerede baygın? Evlerde adam. Alan dışısın, ne yapacaksın kardeşim? Can basması lazım. Neyse geleceksiniz, alanda bekliyorum. Bir tanesi gelmiş hatta. Yana bak ya. Seni biliyorum ha bak. Uyanıklık yapma. Diğer arkadaş da alana koşuyor bu arada. Nereye geliyorsun? Fight'tan faydalanıyor bak ya. Arkadaşlar başka videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.